Amerikan Yüksek Mahkemesi, ülkede doğan çocukların vatandaşlık hakkına yönelik tartışmaları yeniden alevlendirecek önemli bir karara imza attı. Karar teknik detaylara odaklansa da sonuçları birçok aileyi yakından ilgilendiriyor. Mahkeme, federal yargıçların sadece kendi yargı alanları içinde yürütmeyi durdurma kararı verebileceğine hükmetti. Bu karar, örneğin Kaliforniya'daki bir yargıcın tüm ülkeyi kapsayacak şekilde göçmenlikle ilgili bir yürütmeyi durdurma kararı alamayacağı anlamına geliyor. Bundan böyle her eyaletin alınan kararlara bireysel olarak itiraz etmesi gerekecek. Kararın yankıları özellikle Başkan Donald Trump döneminde gündeme gelen turist vizesiyle gelenlerin A B D'de doğan çocuklarına vatandaşlık verilmemesi önerisiyle birleşince daha da büyüdü. Mahkeme kararı sonrası yirmi sekiz eyalet Trump'ın bu yaklaşımına itiraz etmedi. Bu durum ciddi sonuçlar doğurabilir. Zira söz konusu eyaletlerde önümüzdeki otuz gün içinde turist vizesiyle gelen ya da yasal göçmen statüsü bulunmayan kişilerin çocukları doğarsa, bu bebeklere doğum belgesi, vatandaşlık belgesi ya da pasaport gibi resmi evraklar verilmeyebilir. Her ne kadar yüksek mahkemenin kararı doğrudan vatandaşlığı belirlemese de, uygulamada vatandaşlık belgelerine erişimi zorlaştırıyor. Bu da anayasanın on dördüncü ek maddesinde yer alan doğumla vatandaşlık hakkı tartışmalarını yeniden gündeme taşıyor. Karara itiraz eden eyaletlerde ise sistem değişmiyor. Örneğin Kaliforniya'da doğan çocuklara vatandaşlık belgeleri ve pasaport düzenlenmeye devam edecek. Ancak Teksas gibi itiraz etmeyen eyaletlerde süreç askıya alınabilir. Uzmanlar kararı, eyaletler arası uygulama farklılıklarının derinleşmesine neden olacak bir dönüm noktası olarak nitelendiriyor. Göçmen hakları savunucuları ise kararın geri alınması veya kongre tarafından netleştirilmesi gerektiğini savunuyor.